Evet, bugün de sizlere bu videomda overlak makinaların tarifini yapmaya çalışacağım. Benim markama hiç bakmadan, yani bu bir Singer ama sizin elinizde PAF vardır veya farklı bir marka varsa da hiç fark etmez. Makine işlevleri ister düz makine olsun ister overlak makine olsun, genel olarak hepsinin tarifleri aynıdır. Sadece makinalarınızın düğmelerinde yerleri farklı olabilir ama anlattığım şeyler, işlevler o tarif ettiğim şeyleri yapan düğmelerdir. Sadece kendi makinenizle kıyaslayarak benim bu videomu takip etmenizi istiyorum. Evet, hadi gelin makinamızı tarifine başlayalım. Şimdi 4 tane arkada ipliklerimiz var. Bu 4 ipliğimizi siz farklı farklı değil. Bakın ben bugünlük sadece farklı ip kullandım. Farklı değil. Normal evinizdeki iplerle de kullanabilirsiniz. Düz, normal, hepsini aynı şekilde de kullanabilirsiniz. Ben şimdi farklı iplerle şu anda yerleşimini yaptım. Şimdi makinamın açma kapama düğmesi. Her bir makinede bir açma kapama düğmesi vardır. Şöyle hafif bakın eğiyorum. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Onu ilk önce açıyorum. Benim makinede şu anda ipliklerim takılı ama ben sizlere tekrar çıkarıp tekrar yerleşimini yapacağım. Şimdi makinenizin ilk önce kataloğuna hangi marka overlak kullanıyorsunuz? İlk önce kataloğunda makinenizin kapaklarının nasıl açılacağını mutlaka bir ona bakın. Sonra ona göre hareket edin. Belki bu makine gibi makine kapağı açılmıyordur. Siz kitapçıkta öndeki makinenizin nasıl kapağının açıldığını mutlaka ilk önce ona bakın. Şimdi bu makinede şurada bakın hafif bir eli koyma yeri var altta. Şöyle biraz daha geriye alayım. Elinizi koyduğunuz yer var ve şurada şu şekilde hafif kaydırıyorum. Bakın kendime doğru bu tarafa doğru asılıyorum ve sonra hafif bir şekilde aşağıya alıyorum. Bu benim makinamın kapağımın açıldığı yer. Bu kısımda da şurada bakın altında şöyle bir, şimdi belki altında burada bir düğmesi olan da olabilir. Bakın ona mutlaka takip edin. Bu makinemin burasında düğme bulunmamakta. Hafif şöyle bakın şurayı şu şekilde asılıyorum. Bakın burası çıktı. Şuraya aletlerinizi koyma yeri var. Burayı aletlerinizi koyabilirsiniz. Bunu çıkardığınızda burada kol döndürmeyi, ince şeylerinizi yuvarlak takarak da yapabilirsiniz. Şimdi şurayı tekrar takıyorum, yerine yerleştiriyorum. Bunun oturması lazım. Buraya kadar işlemimiz makinamızın göstermiş bulunmaktayım. Şimdi burada makinenin, ovarlak makinenin bir bıçağı var. Burayı bakın şöyle elinizle hafif şu vidayı ittiğinizde şöyle kaldırıyorsunuz. Şöyle bakın şurayı çeviriyorsunuz. Bu bıçak yukarıya doğru kalkıyor. İstediğiniz zaman kullanıp istediğiniz zaman hem kullanmıyorsunuz hem de iğnenin ipliklere takma işlemini yaparken bu bıçağı yukarıda tuttuğunuz zaman buradaki iğneleri ipi geçirirken rahat bir şekilde geçirmiş oluyorsunuz. Şimdi ip takım işlemine başlıyorum. Evet, şimdi ilk numaradaki ipimle başlayacağım. İlk numaradaki ipim şu, buradaki ipim. Bakın buradan getiriyorum. Arkasında çok küçük bir şöyle geçirme teli gibi bir vida var. Ondan hafif bakın içine geçirdim. Şu şekilde tam göstereyim. Şöyle bakın arkasında onun küçük teline şu şekilde geçirerek şöyle içerisine takıyorsunuz ve iç kısmında kalıyor. Sonra oradan geçirdikten sonra bakın burada bir arada yuvarlak hazne var. Böyle teker gibi iki tane içerisinde teker gibi görünüyor. Bunu net bir şekilde evet yakınlaştırıp göstermek istedim. Bakın iki tane demir bir hazne var. O haznenin arasından içerisinden ipinizi geçiriyorsunuz. Evet, şimdi buradan ipimi hazneden geçirdim. Altta bir demir var, yerine böyle takılıyor. Şimdi şöyle şurayı alıyorum. Şu şekilde altta bir yer var. Oraya takıyorum ve şimdi burayı yaklaştıracağım ki net görün. Evet, şimdi bakın ipi geçirdim. Her düğmede bir renk var. Bakın bunda sarı, bunda pembe, bunda yeşil, bunda mavi. Sizinkinde de aynı şekilde renkler vardır. İpi geçireceğiniz demirlerin hepsinde de aynı yukarıdaki renkler var. Yani siz şimdi ben sarıdan iniyorum şu an, sarı olandan, bakın şimdi sarı olandan iniyorum, buradan iniyorum ve bunun indiğim yerin aynı demirlerinin üzerinde aynı renkler var. İpleri hangisinden geçireceğinizi gösteriyor.
Evet, iyice kameramı yaklaştırdım. Siz de rahatça görün diye. Şimdi makinenizin içerisinde böyle de bir cımbız bulunmakta. Bakın şu şekilde bir cımbız. Bu cımbızı mutlaka bu ip işleminde elinize yanınıza alın. Çünkü çok lazım oluyor. Şimdi sarıdan gelene bakın şurada sarı bir nokta var. Diyor ki buradan geçir. Yukarıdan gelen ipi buradan ilk önce şu şekilde geçiriyorum. Bakın burası, ben de şimdi size net göstermek için ipi arkaya alamadım. Şöyle bir ayarlayayım. Evet, geçirirken biraz tık sesiyle şu arkaya girmek zorunda. Kameranın önünü ayarlayabilmek için şöyle kaldım. Bakın ilk geçirdim. Şuradan indim. Ay, yukarıda şurada bir demiri var zaten. Oradan indim. Bakın orayı da göstereyim. Oradan indim. Şimdi ilk olana buraya yerleştirdim. Şimdi bakın burada ikinci aynı rengin sarı rengini kullandığı bir demir daha var. Oraya da şöyle hemen bu ipimi buraya da şu alt kısımdan doğru geçiriyorum. Evet, oraya da geçti. Bakın buradan alttan doğru. Şimdi çaprazında tekrar sarı nokta olan aynı yerden burada bir geçireceğim yerim var. Oraya da hemen şu şekilde takıyorum. Bakın oraya da taktım. Hemen o kısma da taktım. Şimdi bakın 1, 2, 3 aynı noktaları gösterdi. Aynı renkler var sarının. Şimdi burada bir demir var içeride. Onun da hemen, onun da şöyle içerisine sokarak da şöyle ipimi oradan da hemen şöyle geçiriyorum. Bakın kameraya tuttuğum için biraz zorlanıyorum. Bir yandan arkamdan bakıyorum ama elim denk geliyor. Şimdi şuradaki yere de cımbızla da yapabilirsiniz. Bakın karanlık olmasın, tekrar gösteriyorum. Burada bakın şurada sarı rengi var. Buraya da geçirdim. Şimdi buraya kadar tamam. Buradan sonra bakın şöyle göstereceğim. Şurada bir iğne var. İğne ucu görünüyor. Şuraya doğru şöyle çıkan bir iğne ucu var. Onun arkasına doğru bakın onun arkasına doğru ipi geçirmeden sadece şöyle takıyorum. Bak sadece o ipi o iğnenin arkasına dolandırdım. Şimdi tek zor, yani zor demeyelim, alışınca gerçekten çok kolay. Bu ipi geçirdiğiniz ipi ileriye doğru, bunun arkasında geçen bir yer var. Bu ipi buraya doğru cımbızınızla iterek şöyle buradaki yere bu ipi yerleştiriyorsunuz. Bakın orada bir yer var. Oraya şu anda ip geçti.
İpi asıldığınızda bakın oradan geliyor. Oraya takıldı. Şimdi ipin ucunu, hemen ipin ucunu biraz çok çekerek yaptım. Gösterebilmek için ucunu kısaltayım. Buradaki bakın burada o demin doladığınız yer var ya, oradaki iğnenin bir ucu var. Burayı da cımbızla yapabilirsiniz. Bakın şurayı da cımbızla hemen arkasından şöyle alıyorum. Bakın ben gösterirken biraz zorlanıyorum. Asla bu kadar zor değil. Şimdi hem kameraya bakıyorum hem nasıl çektiğine. Bakın şöyle alıyorum. Bakın cımbızla çekiyorum. Bu iğnenin ucu var. Demin onun üstünden doğru geçirmiştik. Şimdi şurada ipim vardı. Onu alayım. Evet. Buradan hemen, evet, o ipi aldım ki karışmasın diye. Bakın şöyle tekrar cımbızla şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi buraya ipimizi de taktık. Evet, bakın şimdi şunları alacağım. Şu pembe ipleri alayım şöyle. Sarımızın tekrar nasıl indiğine bakın, sarının buradan bu kısımdan bakın şöyle asılırken şurayı çıkarmışım. Şu aradaki demire girdik. Sonra bakın altta sarılar var. Şu sarı olandan sonra bakın şurada sarı olan var. Buraya girdi. Sonra buraya. Sonra şuna girdikten sonra ipin arkasına, şu iğnenin arkasına geçirip geriye doğru, bakın şurada geride bir içeride yer var. Ona taktım ve iğnenin ucundan geçirdim. Tek size belki anlamadığınız zor olacak yer denilen tek yer bakın şuradaki gerideki. Sadece ipi şu iğnenin arkasına geçirip ileriye doğru itiyorsunuz. Orada takılan bir yer var. Oraya giriyor ve girdikten sonra bu iğnenin ucundan tekrar geliyorsunuz. İğnenin bakın şurada ucu var. Oradan bu ipi geçiriyorsunuz. İlk ipimiz bu şekilde. Bakın ilk ipimiz bu şekilde geçiyor. Yani sadece buraları dolanıyorsunuz. Bakın iplerin renklerinin yerleri var. Sadece buradaki yapılan işlev bu. Ve makinenizin de şu kısmında iplerinizin geçireceği yeri de aynı şekilde tarif ediyor. Evet, ilk ipimiz hazır ve yatağın altından arkaya kaldırdım. Altından hemen ipimi hazırladım. Şimdi benim iki iplerim zaten geçmişti. Şimdi ikinci ipimi de hemen ayarlıyorum.
Evet, şimdi ikinci ipimiz yine bakın aynı. Buradan aradaki o iki demirin arasından, bakın arada iki tane demir var. Onun arasından geçiriyorum ve ipimi aşağıda bir, bakın buradan şu alttaki yere geçiriyorum ve hazırlıyorum. Şimdi ikinci ipimin de gelen renginden, aynı renginden bakın diyor ki burası bu renge takılacak yer diyor. Bakın ilk yeri hemen burada. Şöyle cımbızınızı da kullanabilirsiniz. Ben şimdi kamerada göstermek için biraz zorlanıyorum. Elinize denk gelmesin diye ama mecburum. Bakın şimdi ilk yere geçirdim. Şimdi şöyle göstereyim tekrar. Yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Bakın ilk şurası. Bakın ilk yere geçirdim. Şimdi bakın aynı renkten ikinci yer var. Buraya geçireceğim. Şimdi aynı renkten buraya, bu kısma geçireceğim. Şimdi hem elimde, evet, şimdi elime alıp çok yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Bakın pembe burasıydı. Buradan geçirdim. Tekrar aynı renkle buradan geçirdim. Bakın gösteriyor zaten kendi rengini. Sonra yukarıdaki, bakın şuradaki yerden geçirdim. Şimdi buraya kadar kendi renklerinden geçirdim. Şimdi sıra geldi. Şöyle tam iğne, şurada iğnesi var. Bakın ucu. Tam burayı gösteriyorum. Şöyle netleştireyim. Evet, çok yakınlaştırınca bu şekil veriyor. Bakın görüyorsunuz iğneyi. Şimdi buradan, yani iğnenin ucundan geçireceğim. Ne yaptım? Bakın buradan geçirdim. Rengini gösteriyor. Buradan geçirdim. Sonra burada rengini gösteriyor. Şimdi de iğnenin ucundan, yani buradan geçireceğim. Alttaki de bakın tekrar gösteriyorum. Sarısı gördüğünüz gibi yerleri görünüyor. İğnenin arkasına ipi attım. Geriye doğru ittim. Geride bir yer var. Oraya girdikten sonra bu iğnenin ucundan, yani buranın ucundan geçirdim ilk gelen ipimi de. Evet, ben şimdi iğnemin ucundan geçiriyorum kameramı, çünkü yaklaştırdığım zaman çok denedim. Karanlık ve aydınlık iki tane gösteriyor. Bakın eğer geçiremezsiniz şöyle cımbızınızla bakın bununla itiyorsunuz. Bakın bu şekilde alıyorum ve altından geçiriyorum. Buradaki geçirme işlemini de tamamladım. Şimdi ne yaptık? İki tane ipimizi geçirdik.
Evet, şimdi alttaki iki ipin geçirme işlemi tamamlandı. Alt yerlerden gelen, bu gördüğünüz o alt yerlerden gelen iplerimizin bu işlevi şu anda bitti. Yani ilk iki düğmenin yeri alttan doğru geçirme işlemini bitirdik. Şimdi iki düğmemiz kaldı. Bunların da geçirme işlemi yukarıdan. Evet, şimdi yukarıdan gelen iki tane iğneye geçecek olan sadece şuradaki işleviniz var. İki taneyi alttaki makinenin alt kısmından geçirdik. Şimdi iki düğmemizin yerini de buradan geçiriyoruz. Şimdi aynı şekilde alıyorum iplerimi. Daha önce geçirmiştim ama sizle birlikte tekrar geçireceğim için bunları çıkarıyorum. Sonrasında daha kolay basit yöntemini de anlatacağım. Şimdi aynı yerden aradan geçirdim. Bakın burayı şöyle buradan geçiriyorum. Bakın ilk geçirdiğimiz yer. Şimdi bunların da bakın renkleri var. Bakın aynı rengi gördüğünüz gibi buraya, buradakinin renklerini buraya yerleştirmişler. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi biz de aynı renklerinden geçiriyoruz. Evet, şimdi buradan geçirdim. Üstteki yeşilin rengi, bakın üstteki yeşilin rengi oraya yerleştiriyorum. Şimdi üstteki yeşilin rengi, buradaki alttaki de mavinin rengi. Şimdi de maviden geleni alıyorum. Buradaki maviden geleni de buradaki demire geçiriyorum ve alttakine, bakın alttakine yerleştiriyorum. Şimdi bunları iğnenin üzerinde yerleri var. Bakın iğnenin üzerinde demirlerimiz var. Oralardan şöyle geçiriyorum. Sonra da hemen bakın cımbız yoluyla da yapabilirsiniz. Daha rahat yapılıyor. Ben cımbızı kullanıyorum. İlk gelen yeşili bakın bu taraftaki makinenin bu tarafındaki iğneye, maviden geleni de makinenin bu tarafındaki iğneye, yani bu tarafındaki en sonki iğneye şuraya yerleştiriyorum. Bakın buradaki demirlere yerleştirdim. Kenarında iğnenin üstünde şöyle yaklaştırarak göstereyim hemen. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi birini şu bakın aynı renklere bakıyorsunuz. Mavi ile yeşil, mavi ile yeşil nereden geldiyse sonra ipleri buradan geçirip sonra iki tane iğneye ipleri geçiriyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi buradan da iplerimizin geçme işlemini tamamladık. Şimdi buraya da geçirirken ipinizi şu cımbızın yardımıyla iğneye ipinizi bununla da bu şekilde sokabilirsiniz içerisine. Şimdi tekrar şöyle net göstermeye çalışacağım. Bakın, tekrar gösteriyorum. Sarıdan inen, turuncudan inen aynı renkleri şuradaki iki demirden geçirdikten sonra bakın sarıdan inenin sarıyı geçireceğiniz yerleri, pembenin geçireceğiniz yerleri bakın tek tek iğneye gidiyor. Bakın pembe buradan, buradan, buradan ve buradan iğnenin ucuna gidiyor. Sarı buradan, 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 buradan. İğnenin arkasından dolandırıp içeriye doğru itiyorsunuz. Orada bir yer var, oraya giriyor. Geri ipi getirip ucunu buradan iğnenin ucundan geçiriyorsunuz. Yani sarı olan bu iğneden geçiyor. Pembe olan da bu iğnenin ucundan çıkıyor. İkisinin gelişi, yerleri, ip renkleri aynı. Sadece burada pembeden geleni şu yukarıdaki iğnenin, aşağıdan sarıdan geleni de şu iğnenin ucarısından çıkarıyorsunuz. Tek tek sıkıntı şu sarının ipini şu iğnenin arkasına dolandırıp itin, iyice böyle içeriye itin, o içeride girdikten sonra ipi ucunu alıp bu ince küçük iğnenin deliğinden geçiriyorsunuz ve ayağın altından hepsini geçirip bu şekilde yerleştirmiş oluyorsunuz. Bu ovarlak makinanın ipinin takma işlevi ve burada da makinanın aynı şekilde yerleri gösteriliyor. Bir dahaki sefere ip taktığınızda asla bu şekilde uğraşmayın. İplerin uçlarını yeni taktığınız iplere burada kalsın. Buralardan düğüm atın. Çok küçük bir düğümler atın, bakın çok küçük. Buralardan geçirin. O düğümler geçiyor. Buralardan da geçiyor o düğümler. Sadece iğnenin uçlarından geçmiyor. Oralarda sadece iğnenin ucundan geçirmek için o düğüm yaptığınız ipliğin yerlerini koparın ve bu deliklerden geçirin. Yani ilk geçirdikten sonra ipiniz koptuğunda ne yapıyoruz? İplerin uçlarını buralardan düğmeliyoruz birbirine. Sonra aralarından hepsini çekiyoruz, asılıyoruz, asılıyoruz. Hepsi geliyor. Takılma yapmıyor asla. Ama ilk sefer olduğu için sizlere bu şekilde ipliğin nerelerden takıldığını göstermek istedim. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz ve makinamızı hazır duruma getiriyoruz. Evet, makinamın kapağını Kaldırıyorum. Evet, kaldırmadan önce şunu unuttum. Bakın bu kesme bıçağı yukarıdaydı. Bunu kullanmadığınız zaman yukarıda durabiliyor ama genel olarak bizler kullanırız. Bakın şöyle alıyorum. Bunu şuradaki demirin yerine bakın şöyle itiyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Burayı tekrar tutup şöyle iterek çeviriyorsunuz. Aşağıda şu beyazdan sonra bakın beyazdan sonraki yere geliyor, bırakıyorsunuz. Bu şekilde iğnenizi bıçak yerinde bu şekilde indirmiş oluyorsunuz. Kapağı kapatıyorum ve yerine yerleştiriyorum. Evet, ovarlak makinamızın iplik geçme işlevini bu şekilde göstermiş bulunmaktayım. Tekrar tekrar ayrı ayrı kısa videolar da çekeceğim. Çok net tek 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 iplerini de çekeceğim. İnşallah bu da faydalı olur sizler için. Bana Instagram ve Facebook adreslerimden de ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak bugün de ovarlak makinenin ip takma işlemini gösterdim. Tek tek sizlere tariflerini her videomda anlatmaya çalışacağım. Abone olun ve beni takip edin. Evinizde oturduğunuz yerden pratik kendinize kıyafet dikmek istiyorsanız kanalımdaki 400'e aşkın videomu izleyerek siz de kendinize kıyafet dikebilirsiniz. Normal makinalarında tarifleri kanalımda bulunmakta.